Abi yetiştirdim. Bu okul muydu? Abi öğrenciyi getirdim. Ee, Spiderman olarak geldik. Kardeşim koş koş gir. Ee, ben kendimi tanıtayım. Ben Türkiye gezen örümcek adam. Kardeşim nerede? Ee, ben Türkiye gezen örümcek adam. Mardin Nusaybin'deyim. Öğrenci kardeşlerimize başarılar dilerim. Ben de Spiderman olarak, halk kahramanı olarak sınava kardeşimizi getirdim. Allah kolaylıklar versin tüm öğrencilerimize. Mardin Nusaybin'den geliyor mu? Gel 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 koş. Oo, Galatasaraylısın.
Teşekkür ederim abi.
Galatasaray'dan kimi seviyorsun en çok?
Osimhen.
Osimhen. Bir kendini tanısana.
Naif Özel, Nusaybin, Mardin Nusaybinliyim. E, Y K S'ye ilk defa giriyorum. Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Ee, ne söylemek istersin?
Evet abi.
Yolda Spiderman aldı seni. Bir anda getirdi.
Kendisine çok teşekkür ederim. Beni sınava yetiştirdi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kimliğin her şeyin yanında.
Yanımda abi.
Göster belgelerini. Abi.
Naif Özel. Şöyle abi gösterirsen. Belgelerim hazır.
Vallahi böyle bir onurlu bir projede olduğum için, öğrencilerin yanında olduğum için çok mutluyum. Tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Kardeşim başarılar. Koş.
Teşekkür ederim.
Koş abi, yardır. Yardır, devam. Devam. Koş abi, görüyorsunuz gidiyor arkadaş. Abi orayı da gösterelim. Başarılar kardeşim. Yaparsın. İnanıyorum.